Nasıldı? 5 üzerinden kaçlıktı karım?
Oldu bir kere al.
Tabii, anlıyorum. Oldu işte. Herkesin başına gelebilir. Bir kazaydı değil mi? Kendimi kaybettim. Ve kazayla karının bedenine sahip oldum. Ah, çok üzgünüm Bayan Hellenbank. Hiç kendimde değildim.
Silahını indir lütfen.
Ah evet, silah. Haklısın. Galiba fıtırıyorum. Sanıyorum çıldıracağım. Hadi yürü. Midene mi başına mı Mike?
Joe, ne zamandır arkadaşız?
Sen karımı becerene kadar. Mide mi baş mı?
Ah, mide.
Sen şu adresini versene bana. Takip işleri için.
İş istiyor musun? İstiyor musun?
500 papel 500 papeldir Mike.
Evet. Galiba haklısın.
Kor ya. Ona da atış yaptın mı?